Merhabalar arkadaşlar, herkese iyi akşamlar, iyi hafta sonları diliyorum. Şimdi şu şeylere bir bakalım, otomotivlere. Bir türlü <laughs> denk gelmedi. Bakacağız, bakacağız, bakacağız diyorduk. Sürekli bir şey çıktı maalesef bu otomotivlerde. Ancak bakabiliyoruz yani. Evet, Karsan'la başlayalım. Şimdi Karsan ne yapmış? Burada biliyorsunuz arkadaşlar, şuradan beri bir bakıyorduk buna. Şurada bir ihlal alanı bile vardı hatta kendisinin. Buradan şöyle bir artık son kulp yapıp da yukarıya doğru kırarsa diye bakıyorduk. Burada bir haber gelmişti. Sabahtan taban açmıştı hisse. Neydi? İhale kaybetmişlerdi herhalde. Taban açmıştı. Tekrar düşmeye doğru gitmişti. Nerelerden döner diye bakmıştık. Tam milimetrik bir şekilde bakın buradaki Fibonacci'den olacak dönüşü tahmin etmiştik. Oradan gelen tepki alımı tekrar bakın bu 4.28'de tutunmaya çalışıyor arkadaşlar şu bölgede. Yine tam üzerinde kapamış 4.27'de. Buralardan aşağı doğru salarsa kendisini, bakın bu şu hafif geriden gelen bir kanal durumu vardı. Bu arkadaşın yine oralara doğru yolculuk edebilir. Şayet buradan aşağı giderse 3.86 aşağıdaki Fibo, çünkü gördüğünüz gibi bu kanalın artık içerisine doğru gidiyor. Ya kanal üst çizgisinden dönüş olur aşağı doğru gelirse ya da kanalın içerisine girip orada hareket etmeye başlayabilir. İkisi de olası. Zaten ikisi de yakın tarihte Fibo noktalarını kesmiş buradaki kanalın alt ve üst noktaları gördüğünüz gibi. 4.28'e tutunması lazım. 4.28'e tutunursa aşağı yönlü bir sıkıntı yaşamaz şimdilik. Ama aşağı doğru gelirse bu noktalara bakacağız arkadaşlar. Karsan'ın durumu o. Froto'ya gelelim. Froto'da buradaki gittiği güzel yerlerden sonra sert bir şekilde düşüş, bir tepki alımı, tekrardan aşağı aşağı arkadaşlar. Bu 174 ve 168.7 buralar çok güzel çalışmış. Gördüğünüz gibi biri burada, şu noktalar olmak üzere burası, burası, şu nokta güzel bir şekilde tutulmuş bu noktalara. <clears throat> Yani Froto bakayım bir uzaklık olarak durumun ne? Buraya 2, buraya 5, 5,5 civarında. 174'ün altına yani gitmemesi tercihimiz bu noktanın altına. Şayet giderse de 168.7 var. Onun altına da giderse artık buralardan destek aramaya başlarız. Buradaki trend çizgilerinden buralardaki yataylara bakmaya başlarız. Yani bu trend güzel bir trend. Buradan artık daha da aşağı gitmez. Aşağı bu kadar kırsa bile yani. Ha, kırmaya da bilir tabii ki. 174'ün üzerinde durabildiği sürece arkadaşlar şu bölgede bakın bir Şöyle işaretleyelim. Kabaca 195 bölgesinde bir direnç var. Yatay direnç. Buraya doğru bir kulp yapmak isteyebilir. Yani şuraya doğru çanak tamamlamak isteyebilir. Şu noktayla beraber. Bakalım, göreceğiz. Ya da daha da büyük olabilir mesela. Burayı aşıp şuradaki Fibo'ya gelebilirse. Şu 205 kabaca noktasına. Oradan da bir şeyler görebiliriz. Şimdilik 174 desteğimiz. Şuradaki 168.7 Fibo desteğimiz. Bu yatay biliyorsunuz ki 174 yatay destek. Üzerinde de ilk direnç 195.3 bölgesinde. Yazalım hatta. İşte 195-196 diyelim hatta biz ona. Birim fiyatı yüksek olduğu için tam nokta vermek çok mana taşımıyor arkadaşlar. Onun üzerine gitmesi halinde de şurada 204.9'da Fibo direncimiz mevcut. Froto için. Otkar ne yapıyorsun? Oo, deniyorsun. Deniyorsun bir şeyler Otkar. Ya, yani esmesen de gürlüyorsun diyeceğim. Fena da değil ya. Yine iyi bile gitmiş yani. Burada bir trend oluşmuş. Bak şimdi. Şöyle. Şöyle kesebiliriz bunu herhalde. Evet. Burada zaten bir tane gelenimiz vardı. Aşağı inerse diye şuradaki Fibo desteğinin altında alan olarak görünebilir. Arkadaşlar Otkar 408.6'da bakın bir Fibo direnci vardı bu arkadaşın. Gitmiş kıramamış. 409.8'den dönüş olmuş Cuma günü. Şuradaki hareket kıramamış. Şimdi burayı işaretlemiştik destek noktası olarak. Oralardan dönüldüğünü görebiliyoruz. İki kademe altından. Burayı kırmaması için ne yapması lazım? Mesela yarın 391.5'un altında kapanmaması lazım. 4 diyelim hadi. Şunları sileyim. Bunlar bir öncekinden arkadaşlar baktığımızdan. Şu 391.4 bölgesi buradaki trendin destek alanı. 408.6 direnci. Onun üzerinde 432'ye bakılır. Onun da üzerinde artık burada 461'lere falan bakılmaya başlanır. Onu da şöyle getireyim hadi. Burayı aşağı kırarsa 375.3'te, bakın burada tutunduğu yer orasıydı zaten ama artık buradan oraya da düşmesin yani. Kırmış, onayını almış, buradan satışını yiyip bir daha denemiş, olmamış. Artık bu hafta burayı kırabilir belki. Yani kırması gerek, kıramaya da bilir tabii ki. Nedir? Şurada bir yatay oluşmuş diyecek olsak, yani Fibo'ya göre alınır. Ya bu yatay alanlara, buradaki çanak çizme şeylerine çok fazla girmek istemiyorum şu anda Otokar'da. Çünkü çok fazla yaptı böyle. Bakın gördüğünüz gibi sürekli aşağı yukarı aşağı yukarı formasyon yapıyor gibi. Yani hiçbirinde çalıştırmadı aslına bakarsanız. O yüzden bu ara ona çok bakmasak daha mantıklı yani. Buradaki Fibo'ları ve trendleri takip etmek Otokar için şu an daha mantıklı olur arkadaşlar. Otokar'ın son bilançosu da epey iyiydi diye hatırlıyorum ama Bakayım bir. Aynen. Dördüncü çeyreği yılın en iyi bilançosu olarak açıklamışlar. Kendi içlerinde yani yılın en iyi çeyreği olarak. Şöyle bakarsak öz sermayede aynen güzel. İyi. Epey iyi bir artış var 3 aylıkta. Zaten onun gazına biraz gitmiş anlaşılan ki şuradan da dönebildiğine göre evet durum o. Asuzu'ya bakacak olursak arkadaşlar burada bir kuvvetli trend vardı hatırlarsanız, uzun vade trendi. Oralara tutunmaya çalıştığını görüyoruz arkadaşın. Oradan aşağı doğru kırmamaya çalıştığını görüyoruz. İhlali bol. Gördüğünüz gibi ihlaller oldukça var. Şu noktalarda, burada, burada. Öyle indiği gittiği çok oldu yani. Ama bir genel olarak şurada sarmallar içerisinde devam ettiğini, buradaki trende tutunduğunu söyleyebiliriz. Orası da 20-70 civarlarına tekabül ediyor. Bu arkadaşın asıl direnci şu 23'te arkadaşlar. Buradaki Fibo direnci. Şunu 65'ten 75'e artık taşıyalım hadi. Şöyle dursun. Yine gittik neyi oynattık. O arkadaşın derdi sıkıntısı da bu. Burayı kırmadan şu yukarıyı bir yani kırabilse, şu iki Fibo'nun üzerinde bir kalabilse artık buraları konuşmaya başlayacak ama yani daha önce gittiği gittiği yerde kalamadı maalesef. Bunun derdi sıkıntısı bu. Bakayım açıklamış mı çeyreği? 3 yıl niye sen öyle zarar etmişsin ki? 3. çeyrek görünüyor. 4 açıklanmamış görünüyor. Bütün şeyler açıklanmadı mı ya? Buraya mı düşmedi yine hala? Neyse. Durumu bu. Destek direnç noktası. Katmer, hey maşallah. Orayı da mı kırdın Katmer? Arkadaşlar bu Katmer'de şöyle bir durum olabilir. Bunu bir gözümüzün önünde tutalım. Bakayım kötü bilanço falan mı açıkladın sen? O mu derdin? Yo. Zararda değil yani. Niye öyle oldu? Bilançoya bakalım. Öz sermaye çılgın gibi artmış. Daha ne olacak ya? İkiye katlamış. Daha ne yapsın bu Katmer size? Arkadaşlar Katmer'le ilgili şöyle bir durum olabilir. Burada bir ikili dip görebiliriz. Şu 4.14 bölgesi o anlamda gayet önemli. Bu arkadaşı ben bir yakın takibe alacağım. Bir bakalım, gözümüzün önünde dursun. Yedeklerde falan bir dursun. Şuraya kadar düşerse şayet oralardan listeye alım yaparız. 4.14 bölgesinden dönüş sağlarsa, burada bir ikili dip olursa bakın gittiği gideceği hedef yeri şuradan 1.15 yukarıya hedef çizer. O da şuralara falan denk geliyor anlaşılan. Yani burada ya şuradan ben bir korkarım da yani oraya gidene kadar. Çünkü bunun da sağlam bir trendi var burada. Yani bir direnci var arkadaşlar. Yukarıdan çok geri uzun vadeden gelen yani. Bakalım şuradan bir dönerse sonrasına bakarız zaten. Oraya gelene kadar ki mesafe ziyadesiyle fazla.
Burada bir ikili dip olursa zaten tepki alımıyla görürüz kendisini. Şimdilik bir tık dönmüş gibi duruyor ama yani düşüşünü tamamlasa aslında daha iyi olur. Bakın 30 RSI'dan dönüşler olmuş, görüyor musunuz? İki seferde de tam şu 30 bölgesinden dönülmüş. Şunu ne yaptık? Mouse kaydı. <laughs> Bakın buradan ve şuradan. Bu bölgelerden alım gerçekleşmiş. Şayet olursa, olmazsa da 4.14 destek, 4.46 direnci şu anda arkadaşlar. İyi kötü buraya tutunmuş gibi duruyor ama daha yeşille yanmamış Hako'da. Günlük bakmaya kalksak ne göreceğiz Katmer'de? Daha yeni kırmızıya gelmiş görünüyor. Ha. RSI ha, tam orada. Enteresan. Enteresan. Buradan aşağı düşmemesi lazım bu arkadaşın. Şu 4.14'e bir çekilirse bakalım arkadaşlar. Yedekte bir yerde tutarım ben bunu. Gözümüzün önünde dursun. Buraya kadar bir çekilip aşağı doğru da kırmazsa, mum atarsa mesela sadece oraya da değil aslında şuraya kadar da gelmiş yani 4.26'lara kadar kalın mum olursa bakalım, gözümüzün önünde dursun. Doğaç'a gelirsek Doğaç'ta kuyaşımsı bir hareket var arkadaşlar. Nedir kuyaşımsı hareket? Aşağı doğru kırdığı trendlerin şu anda bedelini ödüyor bu arkadaş. Burada sen 10 numara kanal hareketini böyle kırarsan, bakın niye kırdığına da gelirsek. Burada ne var? 1.618'de 40-42 Fibonacci kuvvetli direnci var. Bakın şuradaki mumu görüyor musunuz şunu? Bak bak bak. Değmiş, değdiği gibi. Kanal onu oraya getirmiş ama değdiği gibi öyle bir satışıyor ki yani burayı kırıyor, kanalı kırıyor, burayı kırıyor. Burada da bir trend var. Onu da kırmış. Ondan sonra burada güç bela Fibo'da tutunmuş arkadaşlar. Güç bela yani. 2 lira altına kadar da gitmiş yani. Ondan sonra artık bunun bir önemi kalmamış. Şuradan tekrar o trende kendisini atmaya çalışmış, atamamış. Şu anda arada sürünüyor. Aynı Kuyaş'ta son gördüğüm şey buydu yani. Ona benzettim. 30.98 hala destek bölgesi. Yukarıya kırması gereken değer de işte şuna 50 diyelim artık. Oraya kadar gelmiş. 33.50'yi yukarı kırması lazım. Otomotivler böyle arkadaşlar. Sık sık soruyorsunuz. Dediğim gibi ben aklımda zaten çekmek vardı. Maalesef denk gelmedi yani. Başka şeylerle uğraşırken, başka şeyler çıkınca bu hafta çok müsait olamadık yani, öyle söyleyeyim. Bu arkadaşın derdi, sıkıntısı bu. Şöyle doğru çizersek Doğaç'a yani şöyle durabilir. Bu iki nokta arasında böyle pimpon topu gibi devam. Bir yerden bir yere kırana kadar işte. Bakayım bunun temelinde ne olmuş? Oh, o ne ya? Ne oldu burada? Bir şey mi oldu? Birleşme birleşme falan. Ne bu?
Sermaye 2.30'a iki katına nasıl fırladı bu bir anda? Birleşme birleşme bir şey mi oldu bunda? Karışmış ortalık. <laughs> Neyse. Durum bu yani arkadaşlar bu hisselerimiz için. Bunlara böyle paket olarak bakıyoruz artık. Şu Katmer dediğim gibi o bahsettiğim şeylerden birini falan yaparsa özette bakmaya başlarız zaten. Yedeklere atacağım ben onu. Özetlerde bulabilirsiniz her gün. Böyle söylemiş olayım. Merak edenlere umarım güzel bir açıklama olmuştur yani bu hisseler için. Herkese iyi akşamlar diyorum. Tekrardan görüşmek üzere.